Merhabalar, hoş geldiniz Hiranın Örgüleri kanalına. Hiranın Örgüleri YouTube kanalım sizlere bir gün arayla güzel, kolay örgü çeşitleri, yaz için örgüler hazırlamaya devam ediyor. Yazlık, kışlık her çeşit örgüleri birlikte örmeye devam ediyoruz değerli örgücüler. Elimde olan ipim Opal 4 mevsim, şişim 2,5 numara, 2,5 numara şişle ilmeklerimi attım. Modelimiz 4 artı 1 ilmekten oluşan bebek örgüleri, örgü modeli, kolay örgü modeli, şık, gösterişli, ekonomik, daha ucuza mal ettiğiniz örgü modeli. Şimdi hemen örgümüze başlayalım. Örgümüz kendi ilmeklerimin sayısını ayarlayarak yaptım. Bir diş haroşa gittim. Örgümü hemen bunun üzerinden başlayacağım. Siz istediğiniz kadar lastiğinizi örüp devam edebilirsiniz. Kenar için 2 tane ilmek ayırdım. 4 tane düz yapıyorum. 4 tane düz. 2 kenar, 4 düz, 1 ters, 4 düz, 1 ters, 4 düz. Çok kolay, yaşlı, genç herkesin örebileceği kolay örgü modeli. 1 ters, 4 düz, 4. 1 ters, 4 düz, kenarda 2 ters, 4 düz, 1 ters, kenar ilmeklerim 2 ters. Sıramın birincisini tamamladım. İkinci sıra arka yüze geçiyorum. Arka yüzde kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Diğer ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi kendime doğru aldım. 4 tane ters örgü örüyorum. Bir tane düz örüyorum. 4 tane ters örüyorum.
Bir tane düz örüyorum, 4 tane ters. İplere zam gelmeden önce, yani bu zamlardan önce ben birçok ip almıştım arkadaşlar. O ipleri şimdi tüketmeye çalışıyoruz. Hem de işime yarıyor. 4 ters, 2 düz, kenar ilmek. Üçüncü sıra ön yüzdeyiz. Şimdi ön yüzde modelimizi hemen kurmaya geçeceğiz. 2 kenar ilmek, kenar ilmeğini yaptım. 4 tane düzüm var burada. Şöyle bir tane dolayarak ilmeklerimi aldım sağ şişime. Sağ şişteki ilk iki ilmeğin içinden iki ilmeği geçirdim. Geri tekrar şişime takıyorum. İkisini de örüyorum. Düz. Bir doladım. İki ilmeğin üzerinden atlatarak iki ilmeği düz ördüm. Tekrar bir doluyorum. Bir ters. Modelin birincisini kurdum. İkinci modele geliyorum. Yine bir doluyorum. İlmeklerimi dördünü de sağ şişime aldım ve teker teker iki tane ilmeğin üzerinden atlattım ve iki tane ilmeğimi geri şişime alarak düz örgü olarak ördüm. Doladım, bir ters ördüm. Bütün olay bu. Ön yüzden. Son modelimi de yapıyorum. Bu şekilde yani ikisini bir de atlatabilirsiniz örgücü arkadaşlar. Bakın bu şekilde ikisini iki ilmeğin içerisinden çıkar. Tekrar sol şişe tak. İkisini de düz örgü olarak ör. Dola, kenar ilmek. Şimdilik hiçbir şey belli olmuyor. Gördüğünüz gibi. Arka yüzünü çeviriyorum. Arka yüzden yine 4 ters, bir düz olarak devam edeceksiniz. Kenar ilmek. 1 2 3 4. Dolamalarımızı da ters ördük. 1 düz. 1 2 3 ve 4.
Bir düz. 1, 2, 3 ve 4. Bir düz. 1, 2, 3, 4, bir düz. 1, 2, 3, 4. Kenar ilmek örmeden alıyorum artık. Ön yüzü çeviriyoruz. Ön yüzden bu sırayı da tersi ters, düzü düz olarak devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi ördüm. 2 tane ters. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Bir ters. 1, 2, 3, 4 düz. Bir ters, 4 düz olarak sırayı tamamlıyorum. Sıramı yine tamamladım. Kenar ilmeklerimi, son ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüze geçtik. Arka yüzden yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeklerini düz olarak ördüm. 4 ters. 4 tane ters yaptım. Bir düz, 4 ters, bir düz. 4 ters, bir düz, yine modelimi devam ediyorum. 4 ters, bir düz modelimi devam ediyorum ve son ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi arkadan bakınca şöyle 1, 2, 3 diş görünüyor. Ön yüze geçelim. Ön yüzden de şimdi modelimizi tekrar aynı şekilde kuracağız. Kenar ilmek. Yine ipi doladım. Bu ipi biraz sıkı da dolayabilirsiniz. Böyle çok delikli olsun istemiyorsan. Dördünü bir aldım şişime ve ikisini de içeriden aldım. Sol şişe aldım. 1, 2 tane düz ördüm. Bir doladım, bir ters ördüm. Bir doladım. 4 tane düz ilmeğimi sağ şişime aldım. Sağdaki iki ilmeği üzerinden atlattım. Şişime geri aldım ve Düz olarak ördüm. Tekrar doladım. Model bu şekilde kendini devam edip gidiyor zaten. Çok da güzel bir model oluyor. Yani renkte, her model renkte farklı görünüyor arkadaşlar. Şimdi arka yüze geçiyorum. Ön sıradan yine modelimi tamamladım. Arka yüzden yine kenar ilmeklerim 4 ters, bir düz olarak sıramızı tamamlayın. Bu örgü modeli kolay, hızlı ilerleyen, şık görünen, çeyizlik yeleklere, gelin yeleklerine çok yakışabilecek bir model. Eğer bunu bir de alize ile falan örerseniz daha bir güzel görünür. Yani gündeme bomba gibi düşecek bir model diyorum ben. Bu kalın ipte çok kendini göstermedi. Aslında ben gördüğüm model Alize Angora Gold'la yapılmış güzel bir model. Kenar ilmek. Arka yüzden görüntüsü. Şimdi ben bir model daha yapıp geliyorum. Modelimiz bu şekilde değerli örgücüler. Bakın çok güzel. Dediğim gibi bunu Alize Angora Gold'la örerseniz çok şık yelek modeli olur. Süeter modeli olur. Bayan süeteri olur. Şöyle örgünüzü 15-20 santim etek lastiği yaptıktan sonra üzerine bu V yaka süeter çok şık duracaktır. Her ipte ayrı güzel görünen şık bir örgü modeli. Arka yüzü bu şekilde, ön yüzü bu şekilde. Kolay gelsin. Hoşça kalın. Kanalımda kalın, takipte kalın. Görüşmek ümidiyle.